Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Tekrardan yeni videomuza hoş geldiniz. Ve yavru videomuza hoş geldiniz açıkçası. Bugün yavrularımızı uçuracağız. Mehmet Aras seni yukarıya alamam. Şimdi burada ne yapacağız? Bak yavrularımız hep maşallah sağa sola kalkıyor. Lan lan o kalkan neydi? Bir dakika. Siz de bu tarafa geçin. Geç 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 sen de geç. Kara geç lan. Aa, çarçılımız uçuyor tamam yavru. Dur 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 nereye gitti? Kon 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 kon. Lan konamadı bir dakika. Lan nereye gitti? Heh, geliyor bak. Feke girmiş ya arkadaşlar. Tüye girmiş baya bir. Bak. Baya bir tüye girmiş, zorlanıyorlar. Biraz önce bıraktım kuşu, bak bak bir tanemiz burada. Bir tanemiz de burada. Kara postamız. Bir tanemiz de bu tarafta. Kimisi parça parça kalktı. Çok şükür arkadaşlar yavrularımız artık yani damı falan benimsedi. Çarşılar da artık açılmaya başlıyor. Artık kıvamını toplamaya başladı ya. Gizli fekini de atarsa ondan sonra var ya tam randımanlı bir şekilde alışırlar arkadaşlar. Uçmaya başlarlar. Bak yeni yeni geliyorlar bak. Bak dur şu çakmakla da bizim o da konsun. Allah'ın izniyle var ya bunları koruyabilirsek var ya muhteşem çok güzel bir şey olur. Dur nereye gitti bizim o birkaç tane. Lan şu yavru da bizim değil mi? Bizim çakmakla. Aa bak yavrumuzun biri daha kalktı. Dur iki tane. Bir tanemiz burada, iki tane çakmaklımız vardı. Biri burada, aynen bir tanesi kalkmış. O da biliyordu galiba ya. Nereye gitti? Hiç bilmiyorum. Hepsini uçuracağım bir dakika. Bu tarafta ne var? Kırpıklardan da işte şu kaldı. Şu kırpık, şu kırpık, şu kırpık, şu kırpık. Şu zaten beni biliyor. bir, iki, üç, dört tane burada var. Ee, şu tahminim tek şu dişi arkadaşlar. Şu sarı mülamas dişi. O da daha çocuk yani. Yuvada bir şey var mı? Yok. Diğerleri de bu sekede olan. Çok şükür onlar da alıştı. Sokakta bulduğumuz kuşu da uçuracağız şimdi. Hatta dur dur. Geçenki videoda bir tane sarı kanat yakalamıştık. Bak şurada. Bak o da sekede. Burada. Şimdi bunu da uçuracağız. Bak kanada büyümeye falan başladı. Dur hele nasıl olacak. Şu mülamansımız biraz kendini toparlamadı. Ama ona da günlük ilacını falan veriyorum bak. üç tane yavrumuz da burada uçuyor daha. Dur bunlardan da biraz uçuralım.
Ne kalktı? Mor yavru sokakta bulduğumuz kuş kalktı. Bir de şu ikisi kalktı. Bak bak sokakta bulduğum nasıl uçuyor. Hatta bir kardeşimiz yoruma yazmıştı. Sokakta bulduğum kuş kesinlikle yabani olduğu için sende kesinlikle uçmaz. Siz bu konuda ne diyorsunuz arkadaşlar? Sizce uçar mı uçmaz mı? Bence uçar. Bizim mor kaç taneydi lan? He, iki tane morumuz vardı. Bir sokakta bulduğumuz üç, bir de şu kır posta vardı dört. Sadece bunlardan rahatsız ne kaldı? Şuna bir bakalım. Dediğim gibi sadece şu mülamasımız biraz keyfi bozuk. O da erkek teki ya. Şansımız kırık. Bu dişi bu maşallah gayet yerinde. Şu da zaten ilk mülamasımız uçuyor zaten artık o. Bayağı bir toparladı. Şu da biraz daha kendini toparlarsa onun dışında çok şükür bunların içinde bir sıkıntı kalmıyor yani. İlaçlı yem, e, suyumuzu devamlı vermeye devam ediyoruz. Bugün de ekstra yemlerken tekrardan bunlara vitaminli yem yapalım. Bunlardan tekrardan verelim. Çünkü en son geçen gün vermiştik. Üzerinden üç dört gün geçti. Bu kuş da Mehmet'ten getirdiğimde normal çakmaklıydı. Kişbirlerin yavrusuymuş o ise. O bizdeki kişbirler vardı ya. Baya bir açıldı. Güzel bir gök kişbir olmaya başladı yani. Şunları da yolmadık da şunları da yolalım. Şunu da artık şu kümese koyalım biz. Şunu da koyalım. Şöyle bir şey de aklıma geldi arkadaşlar. Bak bak kuyruğu beyazımız nasıl uçuyor maşallah. Bak bir yerde bu tarafta uçuyor. Şöyle bir şey aklıma geldi. Bu yavrularımız alışmaya başladı. Evet, güzel bir şekilde alışmaya başladı. Ben diyorum ki şöyle bir şey yapalım. Aşağıda dişilerimiz var. Yavrular da zaten alıştı. Yani artık sağa sola kanatlı olduklarının farkında, rahat bir şekilde kalkıyorlar. Aşağıdaki dişilerimize hastalık eğer yoksa iyice bir kontrol edelim. Dişilerimizin de hepsini getirelim. Bunların içine karıştıralım. Zaten dişi olduğu için bunlara çit olmaz. Sadece iki tane erkeğimiz var. Onlar da çit olsa mühim değil yani. Dişilerimizi yavrularla beraber buraya koyalım. Tamam mı? Aşağıdaki kümesimizi de komple sökme aşamasını tamamlayalım. Siz ne diyorsunuz bu konuda? Ama şöyle bir şey yapalım. Hemen birkaç gün içinde yapmayalım bunu. Zaten bir tane küçük yavrumuz var. Onun için tekrardan e, beklemek zorundayız zaten. O süreçte yani yaklaşık bir on gün sürer. on gün sonra o yavru da kendini kurtardığında o yavruyu da bir üstama getiririz. E, o kişi bir yavru var ya, karacıl olanı. Onu da üstama getiririz. Dişilerimizde bir sorun olmadığı için bunlarda da bir aksilik durum olmazsa onlarla beraber hepsini bir araya getirelim. E, dişilerle buna zaten çiftleşmezler. Yani dişilerimizi de erken yolarız. Bunlarla beraber uçmaya devam ederler. Biz de aşağıya da sökeriz. Ondan sonra ne yapacağız, ne yapmayacağız ona karar veririz. Eğer bu e, düşünceme katılıyorsanız yorumlara belirtirseniz biz de ona göre hareket edelim. Yani sonuçta her zaman bunu söylüyorum zaten. Bu kanal tek benim kanal değil. Hepimizin kanalı, hepimizin damı. Yani güzel bir şekilde şu kuşlarımızı yapalım. Ben de keyif alayım. Size de bu güzeli yansıtalım. Siz de izlerken keyif alın yani. Yani izlediğinizde emin olun kendi kuşunuz gibi yorum yapın ki biz de onlara göre, sizin fikirlerinize göre hareket edelim arkadaşlar.
Yani şu kişi için bir maşallah yoruma yazın arkadaşlar. Nazar etmeyelim, çok göstermeyeceğim. <laughs> Sonra şu yavru da alışmaya başladı. Bakalım duruma. Normalde tuttuğum yavruyu falan koymam ama şu kırı koyduk. Bunu koyduk, biraz yavru sayımız azaldı ya. O yüzden biraz daha şey oldu. Yoksa ben az çok biliyorsunuz kendimi övmek gibi olmasın. Hep yavrudan kendi şahsı damımın yavrularını, çütlülerinin yavrularını falan damlarımıza düzüyoruz. Bu sene artı bir şeyimiz oldu. Yakup'un getirdiği kişpir kuşumuzu renklendirmek için bu kişpirleri koyduk. Artı şu ki bu kişpirleri yaptık. Bunun kardeşleri bak, bu kişpirin kardeşleri şu kara ile şu kara. Şimdi bunlar artık feke girmeye başlayacak. Bunların kuyruklarını yolalım. Güzel bir kara kişpir, kuyruğu beyaz olsun. Şu karamızın abi asilliğine bakınsanız arkadaşlar. Ay maşallah. Hele şu kişpire bir bak. İşte şu postanın bir duruşuna bak, bir de şu baştan kalan duruşuna bak. İşte postada ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Abi böyle dikeylik böyle duruş var işte. Şu kırmızı mülomaz da mı kırgın ne? Biz en iyisi bugün vitaminli yemimizi de yapalım. Lan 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 mor posta yavrumuza bak. Vitaminli yemimizi de yapalım. Bunlara verelim. Bak yavrumuzun biri de daha uçuyor bak burada. Uçuralım mı? Rüzgar var ama normalde rüzgarda yavru uçurulmaması lazım. Neyse dur bir kere ürkütelim. Bak bak kişpirimiz de bu arada dur hemen şöyle gösterelim. Bak beyazlamaya başlıyorlar. İnşallah daha güzel olacaklar. Yani koyu kara kişpir kuyruğu beyaz olacaklar ama boyları kısa da. Bak bu da işte kanadında atkında böyle sisli siyahlı hatta arkadaşlar yolsak siyah gelir mi acaba? Bununla ilgili fikri olan varsa da yoruma yazarsa ee, şu beyazları yolasım geldi de ya komple beyaz olur diye korkuyorum ya da siyah olur mu olmaz mı bilmiyorum. Kuyrukta beyaz oluyor da kanatta da kara olur mu <laughs> acaba? Bilmiyorum vallahi. Dur bir uçuralım. Ama güzel olmuşlar. Bu kişi de bu arada bayramın hediyesi. Zaten bayramın abisi Ahmet'in hediyesi. O da güzelleşmeye başladı. Allah'tan bak bu sırtını iyice beyaz etti de dişi teki olan beyaz etmedi. Kısmet olursa sezonda gelecek sezon bunu yavrulatacağım Allah'ın izniyle. Eğer dişi olduğu net ortaya çıkarsa ben yavrularımı hemen yavrulatmıyorum. Bak bu da atkınına girmeye başlamış. Bak bu siyah geliyor ama. Hadi inşallah. Bakalım. Oo, vallahi çok uçurduk bu sefer. Ne, neyler kalkmış kalkarken de tamam morun bir ragonunu çakmakla da kondu. Dur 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 yavrular hepsi uçtu bak. Aa baştan kara da uçmuş. He gel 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 gel. Bayağı bir uçmuşlar. Neyler kalkmış da başka? Abo inşallah konarlar. Gelecekler de ya Allah'ın izniyle hepsi gelecek. Bak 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 bak. He Milamans da geldi. Şurada neler var? Karalar uçmuş. Kırmızı milamansımız da uçmuş.
Oo, ortalık karıştı. İnşallah kuş kaldırmazlar. Dur hepsi bir toparlansın. He, bu şekilde ama alışmalar lazım yani. Bu sıkıntıyı atlatmalar lazım. Oo, kuş kaldırdılar. Gel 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 gel. Karışmayacağım. Mülamaz kırmızı mülamaz biraz hırçınlaştı. Tamam mülamaz mülamaz gel buraya. Mor yavru nasıl uçuyor? Mülamaz şuraya konacak. Nereye kondu mülamaz? Valla mülamaz bir yere kondu. Yok konmamış, bak gidiyor. Başka ne kalktı? Heh, mülamasın biri. Gel oğlum. Heh. Kırmızı da geliyor. Başka ne var havada? Onlara da bakalım da. İki kardeş kara da uçuyor. Kon lan mülamaz, konamadı. Vallahi kontrol edeceğiz. Ha daha burada uçan da var. Aa, kırmızı alaca da uçmuş. Kon kon. Heh. Tamam, karanın biri kondu. Obo, şu iki tanesi gidiyor yukarıya doğru. Bu hangisi? Heh, bu da diğer kara. Tamam sen de gel. Gel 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 gel. Bak dünkü uçamayan kırmızı kanat gibi olan kuş bak nasıl uçuyor bak. Bak nasıl gidiyor bak. Aha mülamaz da geldi buraya kondu. Tamam. Ne kaldı havada? Kırmızı kanat var. Başka da ne var bilmiyorum. Aa şu tarafta da yavrumuz varmış tamam. Heh, bu da geldi. Ama öğrenmişler kuşlar. Bak hepsi öğrenmişler damı filan. Kon kon suratını atlat. Suratını geçemedi. Heh, kardeşini gördü ya bak. Tamam mülamaz dama geldi. Bak geliyor da geliyor. Nereye kondu? Konmadı. Konmadı dur. Hadi frenleyemedi bak. Hadi gel lan. Nazlanma. Kon kon kon. <laughs> Frenleyemedi bak. Lan bu da kalkmıştı ama. Heh, karşıya ona kırmızı kanat gel. Kırmızı alaca diyorum ya. Kanat mı kırmızı alaca mı? Heh, o da geldi. Şu da şuraya kondu. Bak şu da mı kondu. Neyse. İyi, iyi. Dur bir de kontrol edelim. Bundan iki tane vardı. Biri burada. Heh, o da geldi. Gel. Kon. Gene konamadı lan. Lan gelsene buraya. Dur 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 konacak. Kon. Heh, tamam. Şimdi kontrol edelim. Bununla kardeşi burada. Tamam. Mor yavrumuz, yabanamız da burada. İki çakmaklımız da burada. Üç tane sarı mülamansımız burada. Kırmızı mülamansımız burada. İki tane. Heh, kaçak da burada. Onun dışında morlar iki taneydi. Onlar da burada. Kişbir döşü güllüler de burada. Aa dur. Heh.
Onun dışında neyimiz var? Kuyruğu beyaz da burada. Eksik ne var acaba? Var mı eksiğimiz bilmiyorum ki. Yavrularımı da saymıyorum nazar etmemek için. Dur bir beş dakika bekleyelim mi? Eksik bir şeyimiz var mı yok mu görelim bari. Baştan kara. Ha, o da buradamış. Ha, kır gibi kuş da burada. Bak yakaladığım o kuş da burada. Bence eksik yok ya. Güzel bir kalkış oldu ama. Her gün her gün bunu arttırıyoruz fark ederseniz. Yani yaklaşık bir on gün sonra var ya bunları sallarız yani. Ben günün belli bir saatinde bırakırız, kapıyı açarız var ya, hepsi duman olur gider yani bunların. Aynen bu süreci güzel değerlendireceğiz yani. Şu minamansı kaldırayım ya, ilaç vereyim de şunu toparlamamız lazım çünkü. Yabani sezonda ne yapalım arkadaşlar? Şimdiden uzaktan değil de ona göre biraz daha büyüsün ama sezonda onunla ilgili güzel bir düşüncelerim var. Güzel videolar sezonda onu bekliyor. Güzel bir şekilde uçuracağız Allah'ın izniyle. Yani sokakta bulduğumuz kuş efsane bir şekilde uçmaya başlıyor yani. Lan gel buraya, gel gel. Şimdi o zaman ne yapalım? Bunlar şu erkeğe burada gerek kalmadı. Şuna da gerek kalmadı. Buna da gerek kalmadı. Bu üçünün de kuyruklarını yolalım. Çünkü buradaki kuşlarımızın hepsinin kuyruklarını yolduk. Bunların da kuyruklarını yolalım. Bu tarafa koyalım. Artı beyaz geyisi de öyle yapalım. Yani dört tane burada erkek var. Dördünü de buradan çıkartıp bu kümese tamamlayalım. Aynen öyle yapalım. Burada sadece yavrular kalsın. Sezonda sadece ee, devam edeceğiz. Aynen. Bunları da çünkü şu tarafa koymamız lazım. Şunlar da zaten uçarak alışacak yani burada. Onun dışında kişbirimiz daha uçuyor. Lan mülamansımız kalkmıştı ama bizim. Bu hangi kalkan mülamans? He, büyük tek mülamansımız. Büyük olan mülamansımız kalkmış. Burada geliyor zaten şimdi. Kişbirimiz de geldi. Gel hadi siz de gelin. Aynen öyle yapalım. Birazdan da kuşumuzu yemlemeye başlayalım. Dünle o tozu verdim arkadaşlar. Yani şöyle yaptık. üç gün bir süreç geçirdik zaten. Yemden yana. Ee, ilk şurubu verdik. Sonra bir gün temiz su verdik. İkinci gün e, o gösterdiğim tozu verdim. İsmi neydi unuttum. Tromix'in aynısı zaten. Öyle diye aldık. Ee, şimdi üçüncü gün tekrardan şurup verelim arkadaşlar. Şu kırgınlığı komple atlatalım yani kuşumuzdan.
Şimdi hemen şu suyumuzu dolduralım gelelim. Suyumuzu tazeledik. Yemimizi ilaç yapacaktık da bugün yapmayalım. Yarın yapalım arkadaşlar. Vallahi bugün yorgunum. O yüzden. O erkekmiş güzel. İnşallah bu da erkektir yani. İkisi de inşallah erkektir. Şimdi ne yapalım? Mülamaslardan şu geçen bir konudan bahsetmiştim sizlere. Ee, yavruların kuyruklarını yolma konusunda biraz daha e, hatırlıyorsanız şu kişpirimiz bayağı bir zayıftı. Hangisidir lan? Heh. Bak bu kişpirimiz buradaki. Bayağı bir zayıf cılız hatırlıyorsanız kuyruğunu yola yola hem beyaz ettik hem de hayvan direncini biraz daha toparladık. Az çok biliyorsunuzdur. Birkaç tane daha kuşunda belli olmuştu. Şimdi bak bu mülamasın bir kuyruklarını yolalım, tamam mı? Ee, zaten normal olarak da yolacaktım. Tam beyaz atması için. Kırmızı mülamaslarkini de yolacağım. Tamam mı? Kişbirleri de yolacağım. İlk bunu yolarım da sonra birkaç gün sonra şunlarkini yolarız. Öyle yapalım. Bu konuyla ilgili aman aman bundan niye korktunuz lan siz? Heh, bu morlar da Rüstam'a getirdik, kendine geldiler. Dur önce kuyruğunu yolalım sonra öyle yem verelim bize en iyisi. Siz niye çıktınız lan dışarıya? Baksana Mine de kuşunu kanatlandırmış, daha bizim kuşumuz kırpık lan. <laughs> Bu nasıl iş ben anlamadım. Yok ama bu sefer dirençli olacağız, geç olacağız arkadaşlar. Yani bugün ayın kaçı? Kaçı lan bugün? Neyse daha kuşun kuşu yolmama yirmi gün var benim, o yüzden sıkıntı yok. yirmi gün sonra kuşumuzu yollarız Allah'ın izniyle. Şunun kuyruğunu yolayım da devam edelim. Şimdi şu kırpık yavruların kanatlarını falan da yolduk. Bu arada boya yapıyorum, yerlerim falan boyalı. <laughs> Bunun kanadını yolduk. Kırmızı alacanın birkaç tane kırpık vardı, onu yolduk. Şu çakmaklığımızı yolduk. Yavruları yolmuş olduk arkadaşlar. Bu arada mülamasının da kuyruğunu falan da yolduk. Ee, erkek teklerini de buradan çıkarttık. Şu mülamaskini daha yolmadım kuyrukları. Onları da birkaç gün sonra kişbirlerle beraber yolarız. Hepsini birden yolmaya gerek yok. Şimdi bunları bir içeriye koyayım. Sakin ol lan. Ne oluyor? Gel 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 gel. Dur bunları bir çağırayım. Bu arada normalde e, az çok kuşçular biliyordur. E, gençlerden de biliyordur. Yani gece hiç kuşunu uçurmayanlar bu saat oldu mu kuşu gece bilmeyenler duvara kaldırmak baya bir zor. Az çok biliyorsunuzdur. Bizimkiler maşallah şimdiden hepsi öğrenmeye güzel bir şekilde başladılar arkadaşlar. Yani bugünkü konumuz hep yavrular oldu. Dur şu tarafa biraz da yem dökelim. Kuşlarımızı yavaş yavaş çağıralım artık. Mesaileri doldu. Dur sakin ol lan, korkma. Gel gel gel.
Şu bir, şu yemliğin birini de getirdim. Şu an rahatça hepsi yemlikte yiyorlar. Bir tane daha dökelim. Daha güzel bir şekilde yesinler. Çünkü yavrular güzel beslenmeleri lazım. Bunlar sezonda bize lazım. Altyapımızı geliştiriyoruz yani. Heh. Gel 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 gel. Böyle hepsi yuvaya girmeye başlasın. Gel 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 gel. Bir tanesi girerse hepsi geçer. Bir sadece beyaz geyiz kaldı arkadaşlar. Gel gel gel. Lan mor. Bu arada bu sekiyi de yapmadık. İşte damı yaparız yapmayız ya. Daha iş olduğumuzdan dolayı burayı yapmadım. Gel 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 gel. Hadi lan. Şu mor yavruyu gece gece uçuralım mı? Gel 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 gel. Gelme. Zeyno gelme, düşersin. Gel gel gel. Bak düşeceksin oradan. Gel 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 gel. Tamam geliyorum, bekle. Gel gel gel. Damın ortasına iniyorlar. Heh. Yok orada bekle. Bekle geliyorum, bekle, kuşlar korkar senden. Orada bekle. Heh. Tamam orada otur. Gel. Bak kuşlar senden korktu. Gel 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 gel. Hadi lan, bir tanesi girse hepsi peşinden girer zaten. Şimdiden alıştırmaya başlayalım. Bak senden korktular burada. Benim kız da kuşçu olacak bu gidişle. Gel tamam yanıma gel gel. Yoksa senden korkuyorlar burada. Gel çık. Çık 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 yanıma gel. Tamam. Heh. Bizim çarşıyla vallahi o da sekide. Alışsınlar. Alışırlarsa var ya bunlarla beraber sezonda salar gönderirim. Bırakalım mı? Vallahi öyle bir çılgınlık yapalım mı? Bu e, renkli üç tane yavrumuzu da hiç bunlardan çıkartmayacağım. Bunlarla beraber bir gitsin bir gelsin. Bu arada kuş uçuyor burada. Bu da kimin bilmiyorum. Işık yanıyor. Gelir konarsam başımla gözüm üstüne. <laughs> Bunların yuva gireceği yok herhalde. Gel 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 gel.
Hepsini koyduk. Yemlerini yediler. Güzel bir şekilde yediler. Bak şu anda fazla kaldı. Lan yemliği niye böyle çevirdiniz siz? Heh. Lan çıkma lan sakın. Neyse tamam. Şimdi hepsini koyduk arkadaşlar. Güzel bir şekilde yemlerini de yediler. Bak hepsi kazıklarına falan çıkmaya başladılar. Bu fitilli de uçar mı uçmaz mı hiç bilmiyorum. Bence uçmaz bu. Sezonda göreceğiz. Serinlikte göreceğiz. Şu an kuşların hiçbiri uçmuyor zaten. Bakalım yani sezonda da çıkmazsa bunu da tekrardan eleriz. Güzel bir elvanımızı da otuz kırk tane elvamızı da yaptı mı daha güzel olur. Postamız ayrı, elvanımız ayrı. En güzel bir şekilde Allah'ın izniyle yaparız. Bu videomuzun da bu şekilde sonuna geldik. Umarım bizi izlerken keyif alıyorsunuzdur. Eğer videomuzu izleyip de keyif alıyorsanız kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz arkadaşlar. Yaz dönemini mecburen damımızda videolarla, yavrularımızla geçiriyoruz. İnşallah sezonda güzel karışma videoları falan seyrederiz, güzel damlara çıkarız. Bu videomuzun da bu şekilde sonuna geldik. Eğer videomuzu beğenirseniz dediğim gibi kanalımıza abone olarak bir de beğeni güzel de bir yorum yaparsanız başka da sizden istediğim bir şey yoktur. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.